Sedasız Cumhurbaşkanlığından basın ve yayın faaliyetleri adı altında 2022'ye bir sayılı genelge çıktı. Bu tabii sizi ilgilendiriyor. Televizyon yayınlarını ilgilendiriyor. Bunlardan hani deseniz ki eğer buysa konumuz en önemlisi ne? Bu genelge. Çünkü bu genelge bir gerçeği daha ortaya koydu. Hani kimilerinin tek adam olarak nitelendirdiği yeni yönetim sisteminde garip bir anlayışa sahip olduk. Yani şu anda Türkiye Cumhuriyeti'nde hakikaten bağımsız idare, bağımsız otorite, bağımsız idari otorite kaldı mı derseniz yok. İşte RTÜK'te, Radyo Televizyon Üst Kurulu'da bunlardan nasibini alanlardan bu genelgeye baktığınızda ki bu genelgenin özelliği şu, Cumhurbaşkanlığının doğrudan RTÜK'e böyle bir talimat verebilme, emir verebilme yetkisi var mı diye baktığınızda ben olmadığını düşünenlerdenim ama tartışmayı oraya nakletmek istemiyorum. Çünkü anayasanın 104. maddesine bakmamız gerekir. Türkiye Cumhuriyeti yeni yönetim sistemiyle ciddi bir tek adamlık gerçekleşti. Onu görüyoruz. Yasama ve yürütme faaliyetlerinde ve bunun da idare üzerine ciddi bir baskı oluşturduğunu görüyoruz. Yani sadece Cumhurbaşkanı'nın doğrudan yönetimine karıştığı kurum ve kuruluşlar için demiyorum. İşte RTÜK gibi bağımsız, özerk olduğunu düşündüğümüz yapılarda da bakıyorsunuz anayasanın bazı hükümlerinin ortaya koyulması suretiyle bir takım emir ve talimatlar, gereğinin rica edilmesi. İnsanın aklına şu geliyor, anayasanın hakikaten bir 5. maddesi var. Bu 5. madde ilginçtir. Devletin temel amaç ve görevleri diyerek başlar ve devam eder. Onların birisi de iktisadi açıdan refahın sağlanması, sorunların çözülmesi. Devletin temel amaç ve görevleri. Şimdi devletin başı olarak kabul ettiğimizde Cumhurbaşkanlığı, malların pahalılığından hareketle şimdi Cumhurbaşkanı bir emir verse, dese ki kardeşim fiyatlar bundan sonra böyle olacak, bunun gereğini de hemen yapacaksınız. Şimdi tabii bu bırakın hani o serbest piyasa ekonomisinin şartlarına aykırılığı, hukukta yeri yok çünkü idari vesayet esasında yoktur. İdari vesayetin yegane olduğu yere baktığınızda idari vesayet işte İçişleri Bakanlığı ile belediyeler arasında olana belki dikkat çekersiniz ama şu anda hiçbir bağımsız kamu idaresinin kalmadığını.
Bu genelgede sizi rahatsız eden ne? Orada bir çerçeve belirleniyor.
Rahatsız eden şu, bu
Bir şöyle de özetleyelim izleyicilerimize. Bir tartışılan bir özel kanalda tartışılan bir yabancı içerikten Türkiye'ye uyarlanmış bir program üzerine konu gündeme gelmişti.
aynen öyle. Aynen öyle. Aynen. İsmini de söyleyelim. Maske kimsin? Zannediyorum öyle. Maske kimsin sen? Bu programa özel genelge çıktı, ben size söyleyeyim. Yani ve işin ilginç tarafı iktidara yakınlığıyla bilinen medya üzerinden bunu çıkarınca ve bu genelgede ortaya çıktığında bırakın Sayın Cumhurbaşkanı'nın anayasanın 104. maddesi gereğince yetkisinin olup olmadığını, ben olmadığını düşünenlerdenim. Bu şekilde doğrudan talimat ve emir veremez.
Verdiğiniz zaman o biraz önce söylediğim bağımsız kamu idaresi anlayışına aykırı. Çünkü RTÜK idari vesayet altında olan bir müessese değildir. Baktığınız zaman anayasaya da bu konuda, kanuna, kitaba da bu böyledir. Ama Türkiye Cumhuriyeti'nde de facto fiili uygulamalar hala devam etmektedir. Ve esas rahatsız eden ise hakikaten bunun bir basın müessesesi tarafından bir basın müessesesine karşı çıkarılması ve sürekli haber konusu edilmesi ve bu beklentiye de Sayın Cumhurbaşkanı tarafından genelgeyle bazı anayasa hükümlerinden hareket edilerek karar verilmesi. O zaman da şuna bakıyorsunuz, gerçekten burada meşru amaç olabilir. Bakın meşru amaçla sorun olmayabilir. Hatta kanuni de diyebilirsiniz tartışmalı olmakla birlikte. Ama demokratik toplumda duyulan gerekliliklere uygunluk var mı? Ölçülülük var mı? Onlara baktığınızda buradaki ibarelere beni bu hafta içinde en önce ilgilendiren ve yeni yönetim sisteminin aksaklığını da böyle bir net bir fotoğrafla ortaya koyan bir genelge olarak gördüm.
Evet.
Bu genelgenin derhal kaldırılması gerekir. Bu genelgenin kanaatimce RTÜK'e zaten Cumhurbaşkanı'nın doğrudan bu şekilde emir verebilme yetkisinin olmadığını düşünüyorum. Yani bırakın bunun kanuni, meşru amaç veya demokratik toplumun gereklerine uygunluğunu, ölçülülüğünü, ben yetkisinin olmadığını düşünüyorum. RTÜK bunu yapabilir. RTÜK kanunda var zaten.
Hı hı.
RTÜK'e bu şekilde emir talimat vermeye gerek yok. Ha bu bir hatırlatmaysa onunla diyorum bu şekilde ortaya çıkması. Yani iktidara yakın olduğu kabul edilen bir medya müessesesi vasıtasıyla gündeme getirilip sürekli gündemde tutulması ve ardından bunun gerçekleştirilmesi hakikaten sıkıntıya sebebiyet veren bir durum. İkincisi, Adalet Bakanı 4,5 yıldır görevde. İyi bir süre Sayın Adalet Bakanı için. Yeni yönetim sisteminde biliyorsunuz artık bunlara alışmak gerekir. Yani 4,5 yıllık bir süre oldukça uzun bir süre.
Hoş geldiniz bu arada.
Hoş geldin.
Avukat Rezan Epözdemir de katıldı.
Hoş geldin. Hoş bulduk.
Merhabalar, hoş geldiniz.
4,5 yıllık süre oldukça uzun bir süre çünkü 6 ayda da gidebilirsiniz, 7 ayda da gidebilirsiniz. Dolayısıyla bunun üzerinde yorum yaptığımızda biz hukukçuyuz. Aynı mesleği icra ettiğimiz için insanlara eşit mesafede kalmaya çalışıyorum ama uyumlu çalışacaktır Sayın Cumhurbaşkanı'yla yeni Adalet Bakanımız.
Bekir Bozdağ kastediyorsunuz.
Geçmişi var. Adalet Bakanlığı'ndan geliyor.
Daha önceden de Adalet Bakanlığı yaptı.
Aynen öyle. Bazı benim kendime saklı tutacağım elbette tespitlerim, düşüncelerim var ama bunları kamuoyuyla <coughs> paylaşmak uygun değildir.
Kamuya mal olmuş birisi.
Değildir. Ya değildir.
Hocam kendinde niye saklı tutuyorsun?
Onu biz öyle şeyleri her yerde, her doğru her yerde söylenmez. Bazılarını kendinde saklayıp değerlendirmelerini
<laughs> Radikal değişiklikler.
usule uygun yapmanız gerekiyor. Sayın Gül'ün Adalet Bakanlığı döneminde en ciddi hatasını yani son zamanlarda Sedef Kabaş'ta gördüm. Ciddi bir hata yaptı. O açıklamayı yapmamalıydı. Çünkü kendisi aynı zamanda HSK olarak bildiğimiz Hakimler ve Savcılar Kurulu'nun başkanı. O aynen.
Adalet bunun takipçisi olacaktır dedi.
Biz onlara itiraz ediyoruz ama ne yapalım? Yürütmenin içinden birisini maalesef hala HSK'da görebiliyoruz. Bunlar tabii bu masanın tartışmaları değil. Sedef Kabaş'ta yaptığı açıklama çok hata. Yani ben bir Sedef Kabaş savunuculuğuyla değil de orada sizin HSK'nın başkanı olarak bunu yapamamanız gerekiyordu.
Tabii onu konuştuk geçen hafta. Hukuki boyutunu, içeriğini ayrı ayrı.
Onun dışında iyiydi. İyi de götürüyordu. Dik duruşları vardı. Hakikaten bu yeni yönetim sistemine rağmen, çünkü yeni yönetim sisteminde hukuk politikaları kurulu var bir taraftan. Cumhurbaşkanı var. Diğer taraftan Adalet Bakanı bir bürokrat siyasetçi değil biliyorsunuz. Siyasi kimlik taşımıyor, parlamenter sistemden farklı. İyiydi. Özellikle İnsan Hakları Eylem Planı, efendim işte onun dışındaki bütün o yargı reformu strateji belgeleri, bunlarla alakalı şekli çalışmalar iyi yapıldı ama Türkiye Cumhuriyeti'nin yargı iyi durumda değil. Ben size söyleyeyim. Yani hiç kimse kalkıp da güzellemelerin arkasına sığınmasın. Yargının bağımsızlığı ve tarafsızlığında ciddi sorunlar var. Bunları gerek meslek kalitesi, tecrübesi açısından ele alabilirsiniz ve gerekse bazı bilinen dosyalarda bilinmeyenleri tartışamıyoruz insanlar takip etmediği için. Onlar üzerinden yapılan açıklamalar amalı fakatlı veya bazı yüksek mahkeme kararlarının gereklerinin yerine getirilmemesinin arkasında bazı böyle enteresan gerekçeleri ortaya koymak suretiyle üretilen o amalar fakatlar şu anda yeni Adalet Bakanımız da önünde çünkü çok ciddi bir dosya var. Onu belki doğrudan yetkisi itibariyle ilgilendirmiyor ama Anayasa Mahkemesi'nde HDP'nin kapatma dosyası var. Bu dosya ciddi bir dosya şu anda.
Evet.
Çünkü meseleye hukuki bakması gereken Anayasa Mahkemesi tereddütsüz böyledir. Çünkü bizler hani bir bilim insanının ortaya koyduğu gibi hani devlet millet sadakati bizde gerçekleri söylemedir esasında. Ama bir orada o bilim insanı da onu söylüyordu. Bir güvenlik görevlisi efendim işte milleti sevmek dediğinizde nedir dediğinizde onu canlı vermek olarak anlar ama bizdeki anlayış gerçekleri söylemektir. Yani sizin sadakatiniz, sevginiz millete ne pahasına olursa olsun, neyle karşı karşıya olursanız olun, görüşünüz de ne olursa olsun, hukukçu kimliğinizi öne çıkıp gerçekleri kişi hak ve hürriyetlerinin temeli üzerinden ortaya koyup söyleyebilmenizdir. Bizden beklenti budur. Türkiye Cumhuriyeti'nde bu ateşten bir gömlektir. Bizleri memur gibi görmeye çalışan, kamu görevlisi gibi, klasik kamu görevlisi gibi görmeye çalışan siyasetçiler, efendim işte bürokratlar var, hukukçuları, yargı mensuplarını, Hakimleri yani yargıçları ve cumhuriyet savcılarıyla avukatları. Biz tüm onların o bakışlarına ve görmek istediklerine rağmen bütün gücümüzle direnişimizi sürdüreceğiz ve Türkiye Cumhuriyeti'nde hukukun evrensel ilke ve esaslarıyla onun üzerinde inşa edilecek adaleti ve bunu sağlayacak bağımsız ve tarafsız yargıyı bu ülkeye egemen kılacağız. Yani ne pahasına olursa olsun. Ama dediğimiz gibi bu zamanlar o zamanlar değil. Yani şu anda da o zamanlardan henüz geçmiyoruz. Çünkü şeffaflık ve denetim konusunda yeterli başarıyı Türkiye Cumhuriyeti maalesef sağlayabilmiş değil. Birçok iddia bugüne kadar ortaya koyuldu ama araştırılmasına baktığımızda maalesef yeterli çabanın ortaya koyulamadı. TÜİK Başkanı ile ilgili söylenecek hiçbir söz yok.
Şimdi siz enflasyon verilerini zaten çok yakından takip ediyorsunuz ki son cümleleri de 84 milyona boyun borcumuz var demişti.
Yani TÜİK Başkanı, TÜİK Başkanı, yani benden şunu duyamazsınız tabii, bu da ciddiyetimize yakışmaz. Yani %10 daha altında gösterecek enflasyonu TÜİK Başkanı mı arıyor gibi, aranıyor gibi de bir açıklama yapacak değilim. Çünkü tespitler ve şeyler öyle, bütün eleştiriler. Yani bu TÜİK Başkanı'nın verileri rahatsız etti. Bunun altında rakamları ilan edecek. Şöyle söyleyeyim, mızrak çuvala sığmaz. Yani insanların eline elektrik ve doğalgaz faturaları geliyor. Yani Erzurumlu'ya da geliyor, Karslı'ya da geliyor, orada yaşayanlara da geliyor, Nevşehirli'ye de geliyor, İstanbullu'ya da geliyor. Yandım Allah diyor herkes.
TÜİK Başkanı şey demişti Ersan Bey, enflasyon rakamları kişiden kişiye değişir, alım gücüne yönelik yeni bir ölçü paylaşacağız demişti geçen hafta.
Ama istediğini... Onu ben Rezan kardeşim geçen gün bir sabah programında da güzel açıkladı. Biliyoruz ama önemli olan TÜİK Başkanı'nın ne ilan ettiği değil. Milletin nasıl hissettiği, nasıl duyduğu. Yani o önemli olan o. O insanların bu yani TÜİK Başkanı'nın şu söylediği doğru. Ben verileri doğru söylemeliyim ki işte ücretler, zamlar, o maaş zamları, emeklilere. Yani emeklilerin hali ortada yani siz 2500 lirayla havanda su döver geçer gidersiniz. Yani böyle bir şey olmaz. Ben her hafta bir marketten sürekli 22 kalem mal üzerinden alışveriş yapıyorum ve sanal ortamda siz de yapabilirsiniz. Düşmüyor Allah, düşmüyor ve yükseliyor. Yani düşmüyor, düşüremiyorlar. Yani enflasyon şu anda zerre aşağıda değil ve yukarı gidiyor pupa yerken nasıl durduracaklarını TÜİK Başkanı olacak işler değil onu. Ne yaparsan yap. Gerçek anlamda mesela şöyle söyleyeyim, %14 politika faizi çekildi değil mi şu anda Merkez Bankası? Dinleyen var mı? Özel banka Cumhurbaşkanı ne dedi? Onlar dedi bu düzenin <laughs> efendim işte o sözü bile söylemek istemiyorum. Olumsuz bir konuşma yaptı. Şimdi ne diyebilirsin ki? Çünkü sen devlet olarak %24'e borçlanıyorsun, %26'ya borçlanıyorsun. Özel banka gidip de ucuz kredi verir mi vatandaşa?
Ali Babacan dedi ki 3 Şubat'ta enflasyon rakamları tam açıklanmadan önce de dedi bu değişikliğin olması manidar.
Vermez. Yapılsın ne? Yani şöyle diyebilirsiniz bak, ülke hakikat ve olgular üzerinden değil de algılar üzerinden yönetiliyor.
Bir şey ifade etmez diyorsun.
Siz ekonomide, cepte, midede bir yere kadar tahammül ettirebilirsiniz.
Kontrol edebilirsiniz.
Durduramazsın, mümkün değil. Şu anda millet ya sabır çekiyor. Sadece ben size söyleyeyim.